Sevgili dostlarım, uzun bir aradan sonra Forza Street'e hoş geldiniz. Forza Street'e bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Benim daha mağazaya gezinirken haberim oldu. Ve istedim bunu da sizlerle paylaşayım ve Forza Street'i ben de özledim. Açıkçası kısa kısa oynuyorum. Çünkü uzun oynarsanız bu oyun bayar sizi arkadaşlar. Uzun oynanacak bir oyun değildir. Ama kısa kısa drag tarzında, drag tadında yapılacak güzel bir oyundur açıkçası. Denemek isterseniz kendinize bir şans tanıyın derim. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum facecam karşısında ne yapacağım. Uzun bir aradan sonra ilk kez facecam karşısına çıkıyorum yine. Kapatmıştık biliyorsunuz. Bazı şey nedenlerden dolayı moralim bozulmuştu falan fistan çok fazla. Evet neyse, özel durumlar, bunları karıştırmayalım arkadaşlar. Oyunun Türkçe dil desteği var. Baktım ulan ayarlardan dil desteği var. Müzik kapatabiliyoruz. Hatta müziği isterseniz kapatalım. Belki telif falan yeriz. Bir şeyler olur bilmiyorum. Daha ilk kez videosunu çekiyorum uzun bir aradan sonra. Araçlarımız var. Araç çeşidi çok fazla var arkadaşlar. Büyük ihtimalle güncellemeyle ilgili olarak araba çeşitleri ve falan fistan. Bu ne lan? Yoksa milletle online'da mı kapışabiliyoruz? Bu neymiş? Ha, kırmızı sarı açık olan arabalar. Bunlar da sınıflandırmalar. Aston Martin paketi. Şimdi bu neymiş? Aa, ne? Alınmayan arabalar. Ha, bu peki bu ne? Burası online kapışma mı? Alınmayan arabalar. Tamam, anladık. Bunlar yıldız muhabbeti. Tamam. Şunu merak ettim. Mesela buraya bir girecek olursak. Ha, aracı yükseltmemiz gerekiyor mu? Evet, bu arada modifiye kısmına girmişken modifiye kısmından bahsedelim. Arayüzü gördüğünüz Türkçe dil desteği var arkadaşlar. Modifiye kısmından hemen bahsedelim. Şuradan araca bakın, burada modifiye parçası almak için de yine yarışlar yapıyoruz. Zor açıkçası modifiye yarışlarını kazanmak öyle kolay da değil. Bakın arabanı şey aracın levelini biraz yükselttik. dört yüz altmış dörde kadar yükseliyormuş demek ki maksimum. Şimdi araçlara parça kazanmak için ya parayla krediyle falan alıyorduk, alıyoruzdur. Şu an ben onu bilmiyorum. Bu neymiş? Geliştirme, kara, geliştirme karşılaştırmaları falan fistan. Bunlar galiba ücretle alabiliyoruzdur. Ha yok. Ha bir de zaten bu kısma gelecektim. Bakın bu kısma zaten gelecektim de. Oyun bizi zaten oraya attı kendisi. Atması da güzel oldu açıkçası.
Bakın şuradan Aston Martin sınıfı. Burada arabalar talep gelmişse zaten talep edersiniz. Çarkı çevirir alırsınız. Bunları biliyorsunuz. Mesela bak şuradan ne gelmiş arkadaşlar? Mücadele, garanti, ayar kit, e, kitleri ve kredi. Buradan mesela talep ediyoruz. Bunları böyle gördüğünüzce talep edin. Tamam mı? Gördüğünüzce talep edin. Bunlar geliyor, alıyorsunuz. Yeni ödüllerimiz charge, onları aldık. Şimdi burada ne vardı? Mücadele falan fistan, bunlar. Bunlar henüz alınmıyor galiba. Yarıştıkça, kazandıkça açılacak. Çok şey daha açılmaya devam edecek. Şimdi evimize dönelim. Bir e, ne yapacaktım? Yarış diyecektim. Bakın arkadaşlar, burada olay şu. Modifiye yarışlarını yaparak modifiye parçaları elde ediyorsunuz. Mesela şuradan bu modifiyelerden elde etmek istiyorum. Bunlardan herhangi birini almak istiyorum. Diyor ki yüzde sıfır, işte bir, iki, üç, dört diye gidiyor bunlar zaten farkındaysanız. Mesela bir tanesini yapacak olursak zaten geliştirme e, karşılaştırmasında karşılaştırmaya git. Tamam. Ama bakalım bu yarışı kazanabilecek miyiz? Bakın bunu devam ediyordum. Tamam mı? Buraya kadar geldim. Burada direndim. Burada artık gitmiyor. Burada aracın üstünde tamam, şuraya bir tıklıyoruz. Şuraya bir tıklıyoruz. Karşılaşma geldi. Bakın aracın üzerinde bir işaret varsa böyle yani açık değil. Şimdi buna bir tıklarsanız şuradan bir varsa anahtarlıktan eklemeniz gerekiyor iki tane. Bunlar genelde free alıyorum. Free aralıkta devam ediyorum. Hadi bakalım bir yarış diyelim. Cidden bu manyak beni çok zorladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Mouse'la mouse'la nitro'ya basıyoruz arkadaşlar. Space'te de şeye, adını siz söyleyin. Space'te de normal şu gaz, gaz muhabbetine. Hadi bakalım, belki videonun şansına bu arabayı alırız lan. Ama işimiz zor. Adam beni kaç kere tokatladı bir bilseniz. <laughs> Acayip tokatlıyor ya. Leveli yüksek ya. Aç bir nitro oğlum. Yetişemezsin bu manyak ya. Bırak. Şurada bırakıyorsunuz. Tam şurada gazı köklüyorsunuz. Yani olay şu. Gazla freni doğru yerde geliyor vallahi. Çok pis geliyor. Gazla freni doğru yerde tutturmak. Tam zamanında diyor bak. Bunu yapmanız gerekiyor. Allah Allah, şansa bak. Kaç el oynadım, kaybettim. Galiba araca ben yükseltme yaptım video dışında. O yüzden artık aha çok yaklaştı. Oğlum ben de açarım. Ben de açarım. Manyak, senin nitron varsa benim de var. Umarım son aşamada geçmezsin. Sahneye bak. <laughs> Çok güzeldi. Kazandık. Harika.
Ya keyifli yönü var. Ama dediğim gibi kesinlikle uzatmayın arkadaşlar. Kesinlikle uzun tutmayın oyunu, sıkılırsınız. Bayar. Araç sesleri, bu kapışma falan güzel. Ve aracın modelleri baksanıza çok iyi ya. Bir ufak bir oyun olmasına rağmen modeller falan. Oo, yüz kart aldık. Harika. Boss falan var mı kapışacağımız? Gördüğünüz gibi arayüz, arabalar topla diyoruz. Of, bir B M W mi kapışması? Buraya üzerine tıklamanız gerekiyor arkadaşlar açılması için. Yok, Cadillac. Kısıtlı. Bununla gireceğiz ha. Bakın şurada yoksa, eksikse buraya bir tıklayın. Aha, artık free bitmiş. Ben free alıyoruz diye biliyordum. Yuh be, boss'la kapışacaktık. Peki bundan alabiliyor muyuz herhangi bir yerden? Ücretle, parayla olsun. Tamam, yarışabildik. Okey, süper. Hadi şunu Kadir. Oha, dört yüz kırk mı? dört yüz kırk çok zorlayacak bizi ya. Alamayacağız kesinlikle. Hadi bakalım, seslere bak. Tutturdum. Of, seslerin orijinalliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Araç modellemesi ve sesleri çok orijinal. Güzel. Tam gaz. Bir tane daha aç oğlum. Yaklaşmasın bana. Korkuyorum çünkü ondan. O pislikten korkuyorum. Evet, harika. Güzel. Harika olması daha... Vallahi yaklaştı. Yaklaşmasını istemiyorum. Finish önünde mi? Yok, bir viraj daha var. Hadi be, geçiyor manyak ya. Harika. Finish nerede? Oğlum açtı nitroyu, gidiyor. Oğlum açtı nitroyu. Oo! <laughs> Şef, inanamıyorum. Oha, işte bu heyecanlıydı. Bak burası keyifliydi işte ya. <laughs> Ama ne zorladı bizi be. Kendinize bir şans tanıyın. Deneyin. Arada sırada oynayın. Demiyorum ki her zaman oturun yirmi dört saat. Aha bak. İşte gördünüz mü? Mücadele kartı açıldı. Carçut. Hemen onları talep edelim. Ne diyorsun lan? Buradan daha yarış yapamıyoruz. Bitti mi? Ha, yeni mücadele kartı açıldı. Okey. Her mücadele kartı yenisi açıldığında buradan iki araç seçmenizi istiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım burada bir şeyler açıldıysa talep edelim. Satın al, satın al. Talep et diyorum. Güzel. Talep et muhabbetleri iyi. Tamam. Aşama üç. Ne bileyim ney. Başka bir şey yok mu lan?
Tamam, başka bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi. Aha! Lan bu ne? Kaynaklar. Sınıf. Aston Martin. Seçkin. Sahne yıldızı mı? Oğlum bunlar ne ya? Bunlar oynadıkça mı açılacaklar? Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam. Yarış diyorum. Şimdi yarışta sahne yıldızında bu... Aa, wow. Holy shit. Demek ki daha açılmamış. Bunlar açılınca sahne yıldızı nasıl bir şeymiş merak ettim. Rakipler. Rakipler mi? Burası da daha açılmamış. Level sekizde, sekizde mi diyor? Burası da daha... Oha, millet de online mi kapışılıyor yoksa? Sanırım. Rakipler dediğine göre online. Daha açılmamış. Yarışmak için beş uygun araba var. Hmm. Online da varmış. Vay canına vay. Daha bizde açılmamış ama. İlginç. İlgimi çekmeye başladı açıkçası ya. Çok tuhaf. Vay be, güzelmiş. Evet arkadaşlar, Forza Street'ten isterseniz şuradan da bir yarış yapalım mı? Yani şuradan da bir yarış yapalım. Bakın şuraya yüzde dokuz tamamlamışız. Şu yüzde otuz altıya giriyoruz. Ki bunun da zaten kendi içinde bakın kaç tane var. Evet. Yeni kart açıldığına göre iki araba seçmemiz gerekiyor buradan. Mesela, mesela Aston Martin seçiyorum. Burası için de, burası için de ne seçsem ki? Burası için de ne seçsem? Bir B M W seçebilirim ama bunların levelleri düşük. Bana sanırım yüksek levelli araba gerekecek. O yüzden Porsche'mi seçiyorum. Hadi bakalım. Yarışmaya başlayın diyor. O zaman başlayalım. Şimdi buraya Omar, vay canına, beni etkilediğin varsayalım. Evet, tamam. Tavsiyemi kendine sağlam bir süper araba edin. Edindik. Geniş bir koleksiyon özüm, önümüzdeki birkaç karşılaşmada rekabet edebilme yardımcı edebilmene yardımcı olacak. Evet, geldi. Bir Lambo ile kapışacağız. Kiko. Evet, bu doğru Kiko. Zamanla. Ne de olsa kızlar sürüş becerilerini keskin tutmalıdır. <laughs> <laughs> Hadi senin bir... Dur lan. Aston Martin'le evet. Sana karşı. dört yüz yirmi, üç yüz doksan. Oha çok düşükmüş. Çok düşükmüş be. Neden öyle düşük araba verdin ki? Oto yarış mı? Oto yarış da varmış. Lazım değil. Buradan da bir yarışalım. Altınımız altınımız gelsin. Levelimizi yükseltmek konusunda ve birçok şeyde bize yardımcı olacak. Hadi bakalım Aston Martin. Tam tutturduk. Çok iyi. Oo, hiç nitro kullanmama bile gerek yok. Bu araba onu öttürür. Bu araba onu öttürür. Sonra demedi deme bak. Bu araba onu öttürür. Onun leveli çok düşüktü ya. Bilseydim bunları seçmezdim. Ne bileyim level atladıkça dedim ki daha yüksek arabalar gelir. Açıkçası. Evet. Geç kas. Bu arada Need for Speed Most Wanted'da gelecek yarın arkadaşlar. Oğlum aç bir nitro. Öf. Bir de şu kontrolü bize verseydiler on numara olurdu var ya. Bir de kontrolü kendimiz yapabilseydik klavyeden, mouse'la. Belki büyük. Evet, şimdi işte öttürme zamanı. Nitro tam perfect. Bir de işte bu kontrolü bize verseydiler harika olurdu diye düşünüyorum. Drag olduğu için vermemişler de olsun, yine de verebilirler. Çünkü viraj muhabbeti var. Sadece dümdüz gitmiyoruz. Güzel, keyifli. Oynayabilirsiniz. Şansınızı deneyin. Ve ben bölümü burada sonlandırıyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Yapıştırırsanız bir şeyler sevinirim. Bay bay.